İyi akşamlar. Bir canlı yayında yine beraberiz. Evet. Bu akşam muhteşem bir canlı yayın yapmayı planlıyoruz yine. Sevgili konuğumla beraber. Bugün çok değerli bir konuğum var. Sizlerle buluşturmak istediğim. Öncelikle hoş geldiniz, hoş geliyorsunuz. Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok güzel bir yayın olacak. Çok bilgilendirici bir yayın olacak. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Alarmımı kurmuştum ilk. Aa, çok teşekkür ederim. <laughs> Çok güzel. Çok güzel bir yayın olacak. Çok değerli bir konuğum var dediğim gibi alanında uzman. Ve bu akşam sizlerle anne baba ve çocuk ilişkilerini konuşacağız. Çocuklarımızın fiziksel, zihinsel, ruhsal ve duygusal gelişimleriyle ilgili çok değerli bilgiler edineceğiz hep beraber. Ve çocuklarımızın duygularıyla, davranışlarıyla, hareketleriyle bize aslında bizde olan neleri yansıttığını göstereceğiz. Çok farklı bilgilerle karşılaşacaksınız bugün bu yayınımızda. Kendisi çocuklarda sosyalleşme uzmanı Ebru Erdoğan. Hem arkadaşım, hem meslektaşım, hem de titreşimler dönüşüm metodu uygulayıcısı ve birçok tekniğin uygulayıcısı. Kendisini yayına davet etmek istiyorum. Sohbetimize başlayalım hemen istiyorum. Ebru'cum bana istek gönderebilir misin? Yayına katılma isteği. Evet. Evet. İstek gönderirsen hemen alıyorum seni yayına. Ya da ben mi buradan davet edeyim? Peki ben buradan davet edeyim. Evet. Başardık. <laughs> Ebru Hanım'ın bağlanmasını bekliyorum.
Merhaba.
Evet, Ebru'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, harikayım, bomba gibiyim. Senden bugün çok değerli bilgiler alacağımızı biliyorum. Sevgili konuklarımız da senden bugün çok değerli bilgiler alacaklar biliyorum. O yüzden hem de heyecanlıyım. Konuk olmayı kabul ettiğin için, bugün bu akşamı bizlerle geçirmeyi kabul ettiğin için öncelikle çok teşekkür ederim. İyi ki buradasın.
Ben ben teşekkür
İyi ki birlikteyiz.
ben teşekkür ederim. Çok yani senin konuğun olmak benim için çok büyük bir onur biliyorsun. Çok teşekkür ediyorum.
Çok Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sen de benim için çok değerlisin. Hem meslektaşım, hem arkadaşım, hem dostum. Bu yolculuk aslında TDM yolculuğu bizi tanıştırdı diyebiliriz değil mi Ebru'cum?
Evet, evet,
TDM yolculuğunda tanıştık ve çok güzel bir dostluk oldu aramızda.
evet,
Hem bilgi alışverişi yapıyoruz, hem paylaşımlarda bulunuyoruz. Birbirimize çok güzel rehber, yol arkadaşı, dost olduk. İyi ki yine titreşimler dönüşüm metoduna iyi ki diyorum. İyi ki bizi karşılaştırdı.
evet, evet.
Evet. Öncelikle ben seni çok iyi tanıyorum ama sevgili Ebru'cum, konuklarımız seni tanımıyor. Ebru Erdoğan kimdir? Biraz bahseder misin kendinden?
Ben iki çocuk annesiyim. Uzun yıllar özel sektörde muhasebe departmanlarında çalıştım. Daha sonra bu konulara hep bir merakım vardı. Hep zaten içimizde herhalde böyle bir şey var. Reiki ile başladım ilk önce. Reiki eğitimi aldım. Daha sonrasında bir gün TDM ile seninle tanıştım. Bunu biliyorsun danışanın olarak. İyi ki de tanışmışız, iyi ki karşılaşmışız. Sonra TDM yolculuğu başladı. TDM'nin bütün modüllerini tamamladım. Sonra Resetting, Relife eğitimleri aldım ve birçok eğitim bu konuda biliyorsun. Ve bu şekilde başladı.
Çok çok başarılısın alanında. Alanında gerçekten çok uzmansın. Bir kere bunu ben kendi deneyimlerimden de biliyorum. Sen dedin ben senin danışanın oldum ama sen de farklı tekniklerle bana çok katkı oldun. Öncelikle tabii ki sırası geldiğinde bunları da konuşacağız mutlaka ama sen de muhteşem bir danışmansın. Bunu öncelikle ben biliyorum. Senden seans alanlar biliyor, atölye çalışmalarına katılanlar biliyor.
Çok teşekkür ederim.
Biz tekamül yolculuğumuz